Merhaba arkadaşlar, 9 Haziran TYT Fizik soru çözümüyle karşınızdayız. Birinci sorumuzdan başlayalım. Sınıf içerisinde performans değerlendirmesi yapan öğretmen bir grup öğrenciye her biri 25 puan değerinde 4 soru soracak öğrencilere not vermek istiyor. Öğretmenin öğrencilere sorduğu sorular ve öğrencilerin cevapları tablodaki gibi verilmiştir. Buna göre öğrencilerin performans notu aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor bize. İki nokta arasındaki mesafeyi ölçmek için kullanılan ölçü aleti hangisidir demiş. Cetvel diyoruz. 25 puan. Doğru. Bir elektrik devresinde devreden geçen akımın şiddeti hangi aletle ölçülür diye sormuş arkadaşlar. Amper metre ile ölçülür diyoruz. Doğru. Sıcaklığın SI'deki birimi nedir? Kelvin'dir. Kelvin denen yerlere 25 puan verdik. Maddenin değişmeyen miktarıdır. Birimi kilogram olan ve cisimlere ağırlıklarını kazandıran bu nicelik hangisidir? Kütledir. 25 puan da burası. Topladığımızda 75 puan. 25 puan, 75 puan. Cevap Bursa. İkinci soru. Eşit bölmelere ayrılmış düzlemdeki X kabının düşey kesiti şekildeki gibi veriliyor. Kap sabit debili M musluğu ile dolduruluyor. Grafiklerin hangisi doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Kabın şekli musluktan akan suyun kütlesi ve hacim grafiği etkilemez. Yani kütle ve hacim düzgün artar. Çünkü debisi sabit diyoruz. Değişmez dedik. Hangisi doğrudur dediğinde birin yanlış olduğunu gördük. Düzgün artan olacak şu şekilde. Kabın debisi musluktan akan suyun öz kütlesini arkadaşlar etkilemez diyoruz. Bu doğru. Bu da zaten ne yapacaktı? Düzgün artacaktı. Kütle ve hacim aynı şekilde düzgün artmış olacaktı. Burada bir yamukluk var. Bu yanlış. Buna da doğru diyoruz. Cevap Denizli. Bakalım. Serdar öğretmen sürtünmeli düzlemdeki bir cisme etki eden sürtünme kuvvetinin bağlı olduğu değişkenleri göstermek amacıyla yaptığı etkinlikte şekildeki deney düzeneklerini kuruyor. Serdar öğretmen ağırlıkları G, G ve 2G olan K, L ve M cisimleri sabit hızla götürmek için gerekli olan kuvvetlerin sırasıyla 11, 13 ve 21 Newton olduğunu gösteriyor. Buna göre yapılan etkinlik çıkarımlarından hangilerini desteklemektedir diye sormuş. Cisim Cismin ağırlığı arttıkça sürtünme kuvveti artar diyoruz. Cismin ağırlığı arttıkça sürtünme kuvveti artar kelimesi doğru. Cisim G'den 2G'ye çıkınca sürtünme kuvveti de cisim G'den 2G'ye çıkınca sürtünme kuvveti de 11'den 21'e çıktı. Şöyle bakabilirsiniz. Doğru diyebiliriz. Sürtünme kuvveti yüzeyin cinsine bağlı mıdır? Sürtünme kuvveti yüzeyin cinsine bağlıdır arkadaşlar. Sürtünme kuvveti sürtünen yüzeyin alanına bağlıdır diyor. Sürtünme kuvveti sürtünen yüzeyin alanına bağlı değil. Burada değişen bir alan yok çünkü görüyorsunuz. Ondan dolayı cevap 1 ve 2. Dördüncü sorumuz, elektrik yükleri QK ve QL olan R ve 2R yarıçaplı iletken K ve L küreleri birbirine dokunduruluyor. Dokunma sonunda kürelerin yükü şekildeki gibi eksi Q ve eksi 2Q oluyor. Buna göre K ve L kürelerinin dokunmadan önceki yükleri ile ilgili değerlendirmelerin hangilerinin doğru olabileceğini soruyor arkadaşlar bize. L'nin yarıçapı daha büyük olduğu için K'nın 2 katı yüklenir diyoruz. Yani bir de toplam yük arkadaşlar eksi 4Q artı Q daha toplam burada 3Q'nun olduğunu görüyoruz. 3Q var. Buranın eksi Q, buranın ise eksi 2Q. Zaten buradan da eksi 3Q çıkar. Topladığımızda eksi Q, eksi 2Q daha topladığımızda ne yapar? Eksi 3Q yapar. Eksi 3Q yapar. Bu doğru olabilir. 1 olabilir diyoruz. Olabilirlik sorusu zaten. 1'in olmadığı yerleri sildik arkadaşlar. 2'ye baktığımızda topladığımızda artı 5Q, eksi 2Q daha topladığımızda artı 3Q, pardon, artı 3Q oluyor. Ama bizim sonucumuz eksi 3Q çıkması lazım. Artı 3Q değil. O zaman 2'nin gördüğümüz yerlerin yanlış olduğunu görüyoruz. 2'nin olduğu yerleri siliyorum. Bu da gitti. Ya cevap Adana ya da Ceyhan. Bakacağız. Şuraya baktığımızda ise arkadaşlar, eksi Q, eksi 2Q daha topladığımda eksi 3Q'yu verecektir bana. Zaten benim aradığımda eksi 3Q'ydu. Bu da olabilir. Cevap C.
İç direnci önemsiz, üreteç özdeş K, L ve M lambaları ve S anahtarı kullanılarak oluşturulan şekildeki elektrik devresinde S anahtarı açıkken K ve L lambaları ışık verirken M lambası ışık vermiyor. M lambasının ışık vermediğini söylüyor bize. Devredeki S anahtarı kapatıldığında K ve L lambalarının parlaklıkları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. S anahtarını kapatıyoruz arkadaşlar. S anahtarını kapatırsak artık M'nin üstünden de ne yapacaktır? Akım geçecektir. S anahtarı kapatılırsa devrenin ne yapacaktır? Reşi azalacaktır değil mi? Reş azalır diyoruz. Paralel bağlı olduğu için. Burada neyi kullanacağız? Bir diyorduk. R ne yaptı? Azaldı. R azalırsa arkadaşlar doğal olarak ne olacaktır? İ'de bir artış gözlenecektir. L tüm devrenin akımını aldığı için artar diyoruz. L tüm devrenin akımını alıyor. Çünkü hem bundan geleni hem buradan geleni alıyor. Bundan dolayı artar diyoruz. Artar kelimelerimiz burada geçerli. C ve E şıkkını ne yaptım? Erteledim. K ve M akımı bölüşecek artık. Yani buradan tin tin çıktı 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 geldi. Ne yapacak? Burada artık bir K'ya gidecek, bir L'ye gidecek. Önceden sadece K'ya gidiyordu. M'ye gidemiyordu. Çünkü anahtar açıktı. Anahtarı da kapattık. Şimdi hem K'ya gidecek hem M'ye gidecek. Burada bölüşeceği için de ne yapacaktır? Azalma yaşanacaktır. Cevap. Altıncı sorumuz manyetik alan çizgileri şekildeki gibi modellenmiş mıknatısın etrafına X ve Y, X, Y ve Z pusulaları yerleştirildiğini görüyorsunuz. Buna göre hangi pusula şekilde gösterildiği gibi dengede kalır? Pusulalar ne yapar? Manyetik alandan etkilenir. N kutbu manyetik alan yönünde olacak şekilde dengede kalır diyoruz. Kırmızı bölgeye N demiş zaten. Mavi bölgeye ise S demiş. Bundan dolayı arkadaşlar sadece N doğrudur, Y doğrudur diyoruz. Cevap B. Ne yapacaktır? Bu bunu çekecektir. Bu da bu tarafa doğru hareket edecektir. N kutbuna S gelir çünkü. S'ye de N.
Yedinci sorumuza bakalım. Bir düzlem aynaya bir açı ile gönderilen I ışık ışını şekil 1'deki gibi ne yapıyor? Açı ile yansıyor. Dalga leğeninde oluşturulan doğrusal K dalgaları ise doğrusal engele açı ile gönderildiğinde şekil 2'deki gibi beta açısı ile yansıyor diyoruz arkadaşlar. Buna göre yapılan gözlemlerden yola çıkarak çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Işık su dalgaları gibi dalgasal karaktere sahiptir. Doğru diyoruz. Işık su dalgası benzetilmesi yapılmış, yapılabilir mi? Yapılabilir. Işık tanecikli yapısından dolayı yansır. Alakası yoktur. Işık hem dalgasal hem de tanecikli yapıya sahiptir. Bu ifade doğru bir ifadedir ama bu soruya göre yanlış. Biz burada soruya göre düşünmeliyiz çünkü. Bu da gitti. Neden soruya göre düşünüyoruz? Çıkarım diyor. Sorudan çıkarım yapacaksın. Cevap